Kadın en güzel en rahat da biz. Ama benim başım
E manzara güzel.
Evet.
dönmeye başladı.
X5 Kıbrıs'ta nasıl kullanılıyor?
Ses ses bakayım ya.
Şimdi onu gösteriyoruz. Ee, kaç kişi bindik? Ali, Engin.
Dört kişi kabinde. Üç kişi ka-
4 kişi burada. Makbule ben.
Rahat.
Arkada da 3 tane Suriyeli. <laughs>
Paki paki. Ama burası rahatmış ha böyle gidilir.
evet. İnşallah düşmezsiniz oradan.
güvenli değil abi.
Yok çok güvenli. Ama Fatma biraz kilolu.
Aa enişte aşk olsun ya. Sen kaç kilosun enişte?
Yol demiyoruz.
Nereden baksan 90 varım.
Ee, ben de 80.
Ha geri mi döneceğiz buradan?
Nazlı da 70.
Şeyi.
80, 70.
Yok bayağı yedim.
Engin.
70'te yok musun?
Engin abi şu an
Park, park, arkada park sensörü var.
Ayaklarınızı kaldırın.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Vurdun.
Gel serbest çok geri geri gelebilirsin.
Gelebilirsin.
Gel çok var.
şu an Engin abi hayatında ilk defa bu kadar yavaş araba kullanıyor.
Az daha halka yanını görmüyorsa
Nazlı arkada ya.
Ben, ben hep yavaş kullanıyorum.
Halka yanını görmüyorsa.
Aa.
Dayı ben Allah seversen
Tutayım mı size?
Niye?
Yok kaymıyoruz ya.
Ha.
Vallahi.
Biz yine.